Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomda sizden gelen analiz taleplerine cevap vereceğim. Analizini istediğiniz hisselerin yayınladığı bilançoları alıp Excel tablolarına aktaracağım. Kendi yaptığım programın süzgecinden geçirip statik usulde analiz ettikten sonra çıkan sonuçları sizinle takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Katıl üyeliklerimizin aktif edildiğini biliyorsun. Videolarımızın altında bulunan bu tuşa ya da katıl üyesi olunuz tuşuna bastığınız zaman böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Bu seçeneklerden çay ve dost desteği kanalımıza destek ve katkıda bulunan sevgili dostlarımızı içeriyor. Bu dostlarımız katıl abonelerine özel YouTube yayınlarını ve katıl abonelerine özel bazı videoları izleyebilecekler. Subay üye, özel üye ve diplomatlar ve fon yöneticileri bizden analiz talebinde bulunabilecekler. Analiz talebinde bulunabilmek için en az subay üye olmak lazım. Özel üyeler videoların pek çoğuna bakabilecek, diplomatlar neredeyse bütün videoları birkaçı hariç izleyebilecekler. Fon yöneticileri ise bütün videoları izleyebilecekleri gibi benimle birebir iletişime de geçebilecekler. Aynı şekilde diplomat üyeler de Instagram adresimden benimle birebir iletişime geçmeye devam edecekler. Hisselerini soracaklar, analiz talebinde bulunup özel görüşmeler yapabilecekler. Fon yöneticileri ise ellerinde bulunan portföyü benimle birebir değerlendirme şansına sahip olacaklar. Kendi portföyleriyle ilgili benim yorumlarımı, düşüncelerimi alabilecekler. Fikirlerimle ben onlara katkı vermeye çalışacağım. Şimdiden bütün katıl üyelerine teşekkür ediyor. Yaptıkları, yapacakları bütün yardımlardan dolayı Allah razı olsun diyorum. Birlikte kazanacağız, birlikte büyüyeceğiz. Analizlerimize Doğan Holding'le başlıyoruz. Doğan Holding on beş yetmiş beş, ben bu videoyu çektiğimde borsada işlem gören fiyatı. iki milyar altı yüz on altı milyon ödenmiş sermayesi var. altmış sekiz milyar öz sermaye sahibi olan şirketin esas faaliyet karı iki milyar üç yüz on beş milyon. Net esas faaliyet karı üç yüz seksen dokuz milyon. Dönem karı zarar etmiş eksi altı yüz kırk milyon. Hisse başına karı da yirmi dört kuruş zararda. doksan iki milyar lira dönem varlıkları olan şirketin elli dört milyar kısa vadeli borçları, on sekiz milyar uzun vadeli borçları var. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli borçlarını ödeme imkan ve kapasitesine sahip. Olması gereken ederi yirmi altı lira otuz iki kuruş, olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. sıfır nokta altmış piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. F K'sı eksi altmış dört nokta otuz dokuz yıl. Hedefi on T L. Bilançosu geldiğinden bu tarafa yüzde beş yatırımcısına para kazandırmış. Grafiğine bir bakalım. Grafiğinde gördüğümüz gibi fincan oluşturmuş, kulp oluşturmak için geriye çekilmiş, kulpunu oluşturmak için şimdi yukarı doğru çıkıyor gibi hamleler yaptığı gözleniyor. Güvenlik duvarı on beş kırk altı. Fiyat güvenlik duvarının üstünde kaldığı müddetçe hisse senedinde olanlar kalabilirler. Yeni yatırım yapmayı düşünenler güvenlik duvarının üstünde yatırıma girebilirler. Van Gıda kırk altı otuz borsada işlem gören fiyatı, yirmi beş milyon ödenmiş sermayesi var. iki yüz beş milyon öz sermayeye sahip olan şirketin esas faaliyet karı zarar etmiş. Net esas faaliyet karı zarar etmiş, dönem karı zarar etmiş.
Kaçınılmaz olarak hisse başına karı da zararda. yirmi altı milyon lira dönen varlıkları olan şirketin kısa vadeli borçları on beş milyon, uzun vadeli borçları yirmi sekiz milyon. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Van Gıda'nın olması gereken ederi sekiz yirmi iki, borsada olması gereken ederinin oldukça üstünde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri beş nokta altmış üç. F K'sı eksi beş yüz elli bir yıl. Hedefi on beş T L. Bilançosu geldiğinden bu tarafa yüzde kırk üç para kazandırmış. Bilanço rakamlarına göre şirketin böyle yükselmesi normal değil. Demek ki biri arkadan deh demiş. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi şirket borsada yükseliş trendinde. Grafikten anlaşıldığına göre oluşturduğu fincanı tabanla tavan arasındaki farkı yukarı doğru katlamış. Güvenlik duvarı kırk beş nokta elli beş. Biz bu hisse senedinde olmayız. Olmayı düşünmüyoruz ama para sizin, karar sizin. Siz kendiniz benden daha iyi bilirsiniz. Emin İş Ambalaj yüz doksan beş lira. Borsada işlem gören fiyatı altı milyon iki yüz bin lira ödenmiş sermayesi var. yüz seksen iki milyon lira öz sermayeye sahip olan şirketin esas faaliyet karı zarar etmiş. Net esas faaliyet karı zarar etmiş, dönem karı zarar etmiş. Hisse başına karı da kaçınılmaz olarak üç lira on bir kuruş zararda. yüz altmış dört milyon lira dönen varlıkları olan şirketin altmış sekiz milyon lira kısa vadeli borçları var. doksan milyon lira uzun vadeli borçları var. Şirket kısa ve uzun vadeli borçlarını ödeme imkanına sahip. Olması gereken ederi yirmi dokuz kırk beş. Borsada olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri altı nokta altmış iki, F K'sı eksi altmış iki nokta altmış üç yıl. Hedefi oldukça düşmek, bilançosu geldiğinden bu tarafa da yüzde kırk iki para kaybettirmiş yatırımcısına. Grafiğine bakıyoruz. Gördüğümüz gibi düşüş trendlerinde olan bir şirket son zamanlarda sanki şelale düşüşü düşmeye devam etmiş. Diplerde dibinde dibinde geziyor. Güvenlik duvarı yüz seksen altı altmış. Bu hisse senedinde olanlar yüz seksen altı altmışta bu hisseden çıkmış olmaları gerekiyor. Biz yatırım yapmayı düşünmüyoruz. Koza Altın, Kozal. yirmi dört on altı borsada işlem gören fiyatı üç milyar iki yüz iki milyon ödenmiş sermayesi var. otuz üç milyar öz sermayeye sahip olan şirketin esas faaliyet karı dört yüz iki milyon. Net esas faaliyet karı dört yüz yetmiş dört milyon, dönem karı beş yüz altı milyon lira olarak gerçekleşmiş. on altı kuruş hisse başına karı var. on altı milyar dokuz yüz elli yedi milyon dönen varlıklara sahip olan şirketin kısa vadeli borçları iki milyar, uzun vadeli borçları bir milyar üç yüz milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi on lira otuz bir kuruş, olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. iki nokta otuz dört piyasa değeri bölü defter değeri var. yüz elli iki nokta seksen yedi yıl fiyat kar oranı var. Hedefi on üç lira doksan dokuz kuruş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa yüzde üç yatırımcısına para kaybettirmiş. Grafiğine bakıyoruz. Uzun süredir yatay seyretmekte olan Kozal son zamanlarda biraz güç bulup yükselmeye çalışıyor. Güvenlik duvarı yirmi üç elli dokuz. Fiyat güvenlik duvarının üstünde kaldığı müddetçe hisse senedi elinde olanlar kalabilirler. Yeni yatırım yapmayı düşünenler güvenlik duvarının üstünde yatırım yapmayı tercih edebilirler. Koç Holding yüz elli yedi altmış borsada işlem gören fiyatı. iki milyar beş yüz otuz altı milyon ödenmiş sermayesi var. beş yüz yetmiş dört milyar öz sermayeye sahip olan şirketin esas faaliyet karı on beş milyar. Net esas faaliyet karı yirmi üç milyar. Dönem karı iki milyar dokuz yüz seksen dokuz milyon lira zararda gerçekleşmiş. Hisse başına karı da zarar etmiş şüphesiz bir lira on sekiz kuruş. iki trilyon beş yüz yirmi yedi milyar lira dönen varlıkları olan şirketin iki trilyon yedi yüz seksen üç milyar lira borcu var. Yani şirket borçlarını ödeyecek durumda değil. Maalesef yanlış duymadınız. Koç Holding kısa vadeli borçlarını ödeyecek imkanı yok. Bunun için para bulmak zorunda. Para bulması gereken şirketlerin karşılaştığı mali sorunlar ve çözümleri belli. Daha önceki videolarda anlattım. Şirket borçlarını ödeyecek durumda değil. Bu da e, grafiğe yansıyacak. Borsada fiyatlar daha da geri çekilecek gibi gözüküyor. Olması gereken ederi iki yüz yirmi altı lira, olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. sıfır nokta yetmiş piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. yüz otuz üç nokta yetmiş bir yıl eksi fiyat kar oranı var. Hedefi seksen altı doksan beş. Bilançosu geldiğinden bu tarafa yüzde on dört para kazandırmış yatırımcısına. Net işletme sermayesinin eksi de oluşu çok büyük bir problem, müşkilat. Buna dikkat etmek gerekiyor. Grafiğine bakalım. Gördüğünüz gibi düşüş hatlarında olan bir şirket uzunca zamandır düşüyor. Yatırımcısına büyük paralar kaybettirmiş. Güvenlik duvarı yüz elli bir nokta dört. Fiyat güvenlik duvarının üstünde kaldığı müddetçe şirkette olanların şirkette kalmaları düşünülebilir. Hisse senedine yatırım yapmayı düşünenler güvenlik duvarının üstünde hisse senedine girebilirler. Ama bizim tahminlerimiz fiyatın daha da aşağı çekileceği yönde. Çünkü net işletme sermayesi açık veren şirketler hep aynı kaderi, aynı akıbeti yaşıyorlar. Fiyatları oldukça geriye çekiliyor. Şirketin buna bir çözüm bulması gerekiyor. Yoksa güzide bir şirket olan bu şirket fiyatı daha da aşağı giderek yatırımcısını çok üzecek gibi gözüküyor. Öyle işaret veriyor. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Mümkünse katıl abonesi olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu. Katıl üyeliklerimizin aktif edildiğini biliyorsun. Videolarımızın altında bulunan bu tuşa ya da katıl üyesi olunuz tuşuna bastığınız zaman böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Bu seçeneklerden çay ve dost desteği kanalımıza destek ve katkıda bulunan sevgili dostlarımızı içeriyor. Bu dostlarımız katıl abonelerine özel YouTube yayınlarını ve katıl abonelerine özel bazı videoları izleyebilecekler. Subay üye, özel üye ve diplomatlar ve fon yöneticileri bizden analiz talebinde bulunabilecekler. Analiz talebinde bulunabilmek için en az subay üye olmak lazım. Özel üyeler videoların pek çoğuna bakabilecek, diplomatlar neredeyse bütün videoları birkaçı hariç izleyebilecekler. Fon yöneticileri ise bütün videoları izleyebilecekleri gibi benimle birebir iletişime de geçebilecekler. Aynı şekilde diplomat üyeler de Instagram adresimden benimle birebir iletişime geçmeye devam edecekler. Hisselerini soracaklar, analiz talebinde bulunup özel görüşmeler yapabilecekler. Fon yöneticileri ise Ellerinde bulunan portföyü benimle birebir değerlendirme şansına sahip olacaklar. Kendi portföyleriyle ilgili benim yorumlarımı, düşüncelerimi alabilecekler. Fikirlerimle ben onlara katkı vermeye çalışacağım. Şimdiden bütün katıl üyelerine teşekkür ediyor. Yaptıkları, yapacakları bütün yardımlardan dolayı Allah razı olsun diyorum. Birlikte kazanacağız, birlikte büyüyeceğiz.